Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Burası mı? Murat abi, bir haber okudum. Acilen sana ulaşmam gerekti dediler. Geldim. Nedir burası, nedir? Bu rezalet nedir? Bir kız çocuğu bir ayakkabı alamadığı için annesini tekmeliyor. Allah belanı versin. Bu nasıl ergenlik? Biz böyle ergenlik yapmadık. Anacığım. Ay. Anacığım. Çağır anneyi getirin bana. Ellerinden öpeceğim onu. Ama kızına da ne biçim davranmışsa, böyle kız mı yetiştirilir ayol? Böyle kız mı yetiştirilir? He? Allah cezanızı vermesin. Allah. Ne demek? Yani ne demek? Ne demek bir ayakkabı ya? Gel benim dolabıma 150 tane de ayakkabı var. Hepsinden vereceğim sana birer tane. Tamam mı? Gel bakalım. Gel buraya. Allah kahretmesin. Böyle bir şey görmedim. Pis ergen. Kaç yaşındasın sen? Sen kaç yaşındasın? He? Anneye tekme yapmak ne demekmiş? Allah sizi ne yapmasın? Ben böyle şeylerle görmek artık yoruldum. Ay, ay, ay gidiyorum. Ay gitti. Ay dalga dalga.
Bu neyin kafası ya?
Halil'in kafası. Hadi bakayım.